Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Arm Wrestlin Eğitim Part 2 olacak bu. Şimdi <coughs> arkadaşlar, ben Rebirth attım. O videoyu siz gördünüz mü emin değilim ama ben Rebirth attım. Ve bu kadar gücüm oldu. Evet, yani bu video çok uzun olmaz. Bir 20 veya 10 saniye olabilir. Veya en fazla 50 saniye olabilir bak. Şaka yapmıyorum. Şu petler normalde bak kullanmayacaktım ama çok zorlandım, o yüzden kullanıyorum. Yoksa kullanmayacaktım. Kraken Boss'u yenemem. Bunu yeniyorum. De. Ama yine de açtım. Bu bilgi videosuydu bildiğim. Tamam abi. O zaman bu video yardım videosu olsun mu? Şimdi ben leaderboard'da kaçıncıyım abi? Şimdi en kötü olabilirim çünkü şey attık. Rebirth attık. Aa, bayağı yukarıdayız. Şimdi Maç Cup Alexander Dillard. Alexander burada mı? Ha, Maç Cup burada. Evet, Maç Cup. Attım takas. Bakalım. Aha, Maç Cup kabul etti. Şimdi bakalım nasıl bir pet veriyor. Oo, oo. Oo. Al kankam şunu. Ha. Dur lan. İyi bir şey verdi ha. Al kankam şunu. Abi iyi şey verdi bu arada. Adamsın. Lan maç kap. Ha. Bir tane bir şey çıkardı ama neyse. Bunlar benim işimi gör. Ona yardım ettik arkadaşlar. Böyle peti kullanmıyorum değil mi? Aynen. Şimdi abi onun bana verdiği petleri birleştirdim. Pet vermişti. Onları birleştirmiş olmam lazım. Şu pet birleştirmiş olmam lazım. Ama bir tane işte kazan kazan yapmıştım değil mi? Onu ver. Aa, dur, 3 tane vermişti o bana. Bu 3 tane nerede lan? Kazıklanmadık değil mi? Onu kazıklanmadık değil mi lan? Kazıklandıysak fena zorlarım bu arada. Lan dur. Benim Wishfammer'ım duruyor azıcık. Daha fazla Wishfammer'ım vardı. Dur abi, o pet bende mi? Şu an ne bakıyorum. Galiba neyse, boş ver. Ne abi? Bir de 2 dakika oldu. Şimdi abi takas. Tamam mı? Aman. Alexander burada mı? Neyse, Roma'ya atalım bir de. Neyse, Roma benden güçsüzdür. Ona güzel bir pet veririm. Güzel bir şey veririm. Galiba kabul etmedi. Büyük bir ihtimalle etmedi. Bakalım. Bilmiyorum, neyse. Herkese takas at abim. İlla bir kabul eder değil mi? Aynen öyle. İlla bir kabul eder artık. Hadi. Hadi yiyorsa kabul etmeyin lan. Yiyorsa kabul etmeyin hadi. Hadi.
Hiçbir kabul etmedi. Şansa bak lan. Abi kabul etmiş, tamam. Şimdi teklifi nedir? Sıcaktan ölüyorum. O üfleme sesi benden geliyor. Teklif, dur ben bir kol göstereyim ona. Şunu versem. Dur. Bak. Bunu göstersem. Bunu göstersem. Bak. Galiba bizi pek takmadı. Oğlum. Galiba beleşçi. Büyük bir ihtimalle benim petlerim ondan daha güçsüz. Çok kimseye pet veremedik abi. O çocuğu büyük bir tane pet gelmedi ona. Bana gelmedi. Engelli çarpı. Etkin. Tamam. Şu an etkiniz. Bize de şey atabilirler. Treat. Matvey. Alta dire 0.99 3. Ama maçkam başka sen ne alaka? Bak maçkam. Ama bak maçkam. Şimdi sakin olalım maçkam. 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 O oyunum kasıyor. Şimdi maçkam sana şunu veriyorum. Sonra petlerden ay oyunum kasıyor. Oyunum kasıyor. Bir saniye bir dur. Aa, kabul etti lan. <laughs> Çok güçlü. Çok güçsüz bir şey vermeme rağmen, yani aslında güçlü de yani pet vermeme rağmen kabul etti. Tamam. Profesyonel kesiliyor. Profesyonel kesiliyor. <laughs> Profesyonel kesiliyor. Profesyonel kesiliyor. Bak şimdi eşyalar taşındı. Tamam, bana o verdiği hiçbir işime. Ama bak bir tanesi de şeymiş, neyse. Oluşturalım. Abi benim bir tanesi de winner winner var, o yüzden olmadı. Oha lan bu iyiymiş. Ama onu sonra kullanacağım çünkü şu an iyi kötü durumdayım. Ama sakin olalım arkadaşlar. Bana bir tek bunları mı vermişti? Başka bir şey vermiş mi? Bakalım başka bir bende başka olan pet var mı? Yok. Tamam. Belki vardır da kaçırmış olabilirim. Başka yok kanka. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Büyük bir ihtimal başka bir dur. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum yani. Bu videoda hiçbir şey yapmadık. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olup like atın. Bak çok ihtiyacım var. Lütfen. Kendinize iyi bakın. Ve arkadaşlar şarjım bayağı bir olsun. Ben şey yapacağım. Breaking 2 orijinal son yapacağım. Ben kendim bitirmiştim de. Sizin için bir daha videoda bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.